Evet, herkese merhaba. Bugün biraz sesimiz soluğumuz çıkmıyor. Kendimi çok iyi hissetmiyorum. Şu an Emrah beni teste götürüyor. Emrahların iş yerinde bir sürü pozitif vaka var. Bunların hepsi karantinada şu an. Ve gün geçtikçe de pozitif vakalar da artıyor, değil mi? Ben de kendimi çok iyi hissetmiyorum. Korkuyoruz da, küçük çocuğumuz var.
Ama bende bir şey yok. Tuhaf.
Evet, Emrah'ta bir şey yok.
Korona. Ben iyiyim yani.
Biraz boğazım ağrıyor. Başım çok ağrıyor 2 gündür daha doğrusu. Dün eve geldiğimizden beri başım ağrıyor diyebilirim. Şimdi teste gidiyoruz. Bakalım, inşallah kötü bir şey çıkmaz. Şu an PCR testi verme sırasındayım. Hava o kadar soğuk ki bu rüzgarda hasta değilsem bile hasta olacağım yani. O kadar kalabalık. Kuyruktayım. Bekliyorum ki sıra bana gelsin. Evet, test için tüpümü aldım. Ama yine burada da bir sıra var. Şimdi PCR testi vereceğiz. Ben testimi verdim. Emrahları bekliyorum şimdi. Hava oldukça rüzgarlı ama bir o kadar da güneş parlıyor. Bakalım testimizin sonucu ne olacak? İkinci günden selamlar. Dün en son sizi hastanede bırakmıştım. Daha doğrusu hastaneden çıkmıştım. Emrah'la Bilge beni almaya geliyordu. Çok şükür ki testimin sonucu çıktı. Testim negatif. Şuralara bir yere testimin sonucunu da eklerim, görürsünüz siz de. Herhalde 2 gün Bilge çok öğlen uykusu uyumadı. Böyle biraz yoruldum. Gece de çok sürekli kalktı. Dinlenemedim. Bundan dolayı vücuduma bir halsizlik, bir kırgınlık geldi diye düşünüyorum. Vitaminlerimi aldım. Ek takviye ilaçlarımı aldım. Bugün gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum. Hafif biraz burnum tıkalı gibi. O da herhalde havalar bir sıcak oluyor İzmir'de, bir soğuk oluyor. Bundan kaynaklanıyor. Şimdi Bilge'nin bir kargosu geldi. Hadi hep birlikte onu açalım. Hem de biraz muhabbet edelim. Evet, geldim. Kargo kutumu da aldım. Normalde Bilge 18 aylık. Bunu size söylemiştim. Bilge anne sütü emmedi. Daha doğrusu anne sütünü reddetti. Sütüm de vardı. Ben yaklaşık 4 ve 5 ay kadar pompayla anne sütü Bilge'ye verdim. Anne sütünü biberonla içti yani, öyle diyeyim size. Doktorumuz da Similac mama tavsiye etti bize. Similac mamanın tüketmesini, içeriğinin temiz olduğunu söyledi. Biz de Bilge'ye yaklaşık 6 aylıktan beri Similac mama kullanıyoruz. Yaklaşık neredeyse 2 aydır falan Ne Ebebek'te, ne Baby Mall'de, ne Joker'de, yani bütün bebek mağazalarında, eczanelerde Similac 3 numara mama bulamıyorum. Ben de uzun süredir internette stok takip ediyorum. Baktım ki Ebebek'te hem mamalar normalde 129,90'dı, yani 130 lira bir şeydi. Bunlar 100 liraya düşmüştü. Ben de 2 tane aldım ve kenara stok yaptım. Henüz bir tane de yarım mamamız mevcut. Genelde Bilge sadece uykuya dalarken artık süt içiyor. Çünkü artık bizim yemeklerimizden yiyor. Ek gıdaya oldukça alıştı. Hatta yemeğini kendi bile yiyor diyebilirim. Ve bu benim için de kolaylık oluyor. Besin olarak da artık her şeyi veriyorum. Tabii yasaklı olan şeyler var. Bilge'nin alerjisinin olduğu şeyler var. Patlıcan vermiyorum. Kivi, çilek, narenciye ürünleri, bunlara alerjisi var. Mürdüm eriğine alerjisi var mesela. Sonra tatlı kesinlikle vermiyorum Bilge'ye çünkü ona da alerjisi var. Yaş pasta, hazır pasta hiçbirini tüketmiyor diyebilirim. Şimdi Bilge uyuyor. Ben biraz dinleneceğim çünkü gece yine birçok kez uyandı. Neden uyanıyor bilmiyorum ama Bilge sanırım uykuyu sevmeyen bir bebek. Yani kırkımız çıktığından beri Bilge böyle. Hiç uyumuyor diyebilirim. 2 saatte bir, 1 saatte bir uyanıyor. Sürekli anne, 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 anniş, anniş, anniş diye beni kontrol ediyor. Acaba ben odada mıyım diye. Ne yapalım? Yani yapacak bir şey yok. Ben o her seslendiğinde uyanıyorum. Yani hiç uyumuyor diyebilirim. 10 dakikada bir, 15 dakikada bir ben uyanıyorum, Bilge'yi kontrol ediyorum. Çünkü vücudum artık alışmış uykusuzluğa. Ben de uykuya dalmakta zorluk çekiyorum. Şimdi ben bu kargoları steril hale getireyim. Bunları güzel bir dezenfekte edeyim. Daha sonra dolabıma yerleştireyim. Sonra kahve içeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Biz hazırlandık. Şu an yoldayız. Agora AVM'ye doğru gidiyoruz. Bilge'yi bir çocuk gösterisi varmış. Oraya götürüyoruz. Bilge uykusundan uyandı. Biraz huysuzdu. Belki dedik keyfi yerine gelir. Bakalım inşallah sever gösteriyi.
Aracımıza çok güzel bir park yeri bulduk. Emrah sever böyle tek başına parkları. Bilge şimdi çok mutlu olacak inerken. Anneciğim. Nereye geldik biz? Nereye geldik?
Maş.
Maş'a geldik. Hadi bay bay yap, inelim. Bay bay yap. Evet, aracımızı park ettik. Şimdi AVM girişine doğru yürüyoruz. Bayağı geriye park ettik herhalde. AVM girişi çok ileride kaldı. Bilge. Bilge.
Bilge'nin gösterisi bitti. Biz de biraz AVM turu yapıyoruz.
Çok da izlemedi zaten.
Çok da evet ilgisini çekmedi. Daha çok oynayan, zıplayan çocuklara baktı.
Covid çocuğu olduğundan yabancı böyle kalabalıklara alışık değil.
Evet. Kalabalığa girince şok oluyor. Paşabahçe varmış. Bak burada da varmış Paşabahçe'nin şubesi.
Aa, Makro Center var bak.
Aa. İçeride çekmemize izin verirler mi acaba?
Bayağı bir değişmiş. Agora'ya bayağıdır gelmiyoruz.
Evet. Vermeyebilirler. Oraya koymuşlar işaret.
Güzelmiş şunlar. Şuraya bak, fiyata bak. 2 kişilik 2000 lira. Ama yine gösteri alanına doğru çıkıyor burası.
Tam oradan artık asansöre bineceğiz ya. Su çarşaf gibi değil mi?
Su çok güzel ya, değil mi?
Pek şey de yok gibi, akıntı da yok gibi. Ama bugün hava böyle bir yazı andıran bir durum var.
Hava güzel, güneşli.
Vallahi denize giresim geldi.
<laughs> Ama bir o kadar da serin ya, böyle ısırıyor sanki. Ben arka koltuğa terfi ettim bu arada.
Efendim babacığım. Neden ama öyle yapıyorsun? Niye öyle yapıyorsun? Ne oldu?
Bilge, Maş nasıl oynuyordu anneciğim? Nasıl yapıyordu Maş? Nay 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 yapıyordu değil mi?
Nay nay.
Sen sevdin mi Maş'ı? Evet, sevdin.
Say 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 makaraya.
Sar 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 makarayı. Evet.
Sen de söyle babacığım.
Evet aşkım.
Ya. Babam.
Korkutsana beni. Ay korktum korktum korktum. Bı. Hadi sen de korkut. <laughs> Ay çok korktum.
Baksana suya ya.
Oo, çok güzel. Manzaramı kapattı.
Ha?
Araba manzaramı kapattı.
Başka memlekette nasıl yaşanır? Burayı bırakıp nasıl yaşayacaksın?
Yani deniz görmediğin memlekette biraz zor. Ankaralılara üzülüyorum mesela.
Değil mi? Ha, nereye gitti?
Orada
İzmir'de sıradan bir kırmızı ışık. Ha.
gösteri yapıyor. Çok güzel.
Ama yetişemedik, çekemedik. Topları da satıyor sanırım.
Ha, geliyor.
Biliyor musun?
Ha, iyi. Tamam dur anneciğim. Dur dur dur.
<laughs>
Tamam.
Ha, yeşil yandı ama. Hocam takipçilerimize bir selam verir misin?
Teşekkürler. Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Burası Konak Tüneli.
Hız sınırının olduğu söylenen bir tünel ama
Evet, hız sınırı var deniliyor. 50 miydi?
50 diyorlar. Ben çoğu zaman basıp gidiyorum. Hiç ceza falan yediğim yok.
Aman aşkım ya.
Ama ısrarla yazdığını söylüyorlar.
Şu an cezalar yüksek. Gerçi biz hız meraklısı değiliz. Sen hız yapmayı sevmiyorsun.
Diyor. <laughs> Severim ama yerine göre.
<laughs> Yani biz arabadayken özellikle Bilge varken.
Yok canım.
Tamam annem, kraker vereyim. Tamam kız. Ertesi günden merhaba. Gecemiz çok kötü geçti Bilge Hanım. Hiç uyumadı diyebiliriz. 5 dakikada bir, 10 dakikada bir, belki 2 dakikada bir uyandı. Biz şimdi kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltı hazırladım. Şöyle göstereyim. Sonra tekrar görüşürüz. Bay bay yap anne. Kahvaltı sonunda Bilge'nin hali. Farmasi oksi temizleyici temizlemesinde ne yapsın yani? Şu lekeler nasıl çıkıyor? Öyle çıkıyor işte farmasiyle. Bilge, biz öyle mi yiyoruz anneciğim?
Pasaklısın çok.
Kollarına bakar mısın?
Çok pasaklısın.
Yemedi, yerlere yedirdi.
Hayır ama. Nereye kalkayım? Bu halde mi kalkacaksın? Bu halde kalkacaksın.
Direkt banyoya Bilge.
Hayır canım, daha neler. Hayır babacığım. Ama sen temiz olsaydın kalkabilirdin. Şu an temiz değilsin. Şu an çok kirlisin, üstün başın. Ay, istediğin kadar da ağlayabilirsin. Ağla.
Çok yanlış, çok yanlış.
Güzel ağla kızım, güzel ağla.
Yalandan ağlıyorsun.
Point. Daha tiz. Daha tiz.
<laughs>
Evet. Testere yavaş şimdi. Evet. <laughs> Aynen öyle. Tamam, sabit aman. Detone oluyorsun. Detone olmadan söyle. Bak, teslerde detone, tizlerde sirtone olma.
Kira bak.
Evet, bir daha. Evet. <laughs> Bir daha. Kızım bu ulumaya uluma, ağla ağla. Hadi bakalım bir daha.
<laughs>
Hadi. <laughs> Daha yüksek. Hadi daha yüksek. Evet. Şimdi daha alçak tonlarda. Evet.
Evet, bravo. Tamam. Alkış.
Sen de alkışla kendini.
Sen de alkışla. Alkış. Aferin.
Akşam erken yatarım, sabah erken kalkarım. Böylece hediyelerimi
Ne yaptın sen? Ne yaptın? Ne yaptın? But mu yaptın? Hı? Abu. Bilge, sana bir şey soracağım. Gece neden uyumadın anneciğim? Neden? Niye uyumadın? Şimdi orayı niye dağıtıyorsun? Yaramaz seni. <laughs> Aa, Bilge uyumuş. Aa, Bilge uyumuş. Uyudun mu? Sen ayıyı seviyor musun? Hı? Ne o?
Ayı.
Öbürü?
Ma.
Maşa. Öbürü ne?
Ayı.
Öbür elindeki?
Maş.
Maşa.
Ayı.
Hadi oynasın kutu kutu pense. Neden oynamıyorsun? Hadi anne.
At, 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 at.
Evet, günlerdir kamerayı elime alamıyorum. Neredeyse 2 gün falan oldu. Hafta sonumuz çok kötü geçti diyebilirim. Şu an mutfaktayım. Bilge'ye kahvaltısını yaptırdım. Bilge biraz sakinken ben de yemek hazırlığına başlayayım dedim. Bir de size neden kamerayı elime alamadığımı anlatayım dedim. Biraz dertleşelim istedim.
Bizim Bilge'miz uyumayı hiç sevmeyen bir bebek. Bunu bir ara yine bahsetmiştim. Hayır Bilgeciğim, yapma annem. Uykuyu hiç sevmiyor ve uykuyu sevmediği için de uyumadıkça uyumuyor. Böyle diyebilirim size. Ve hafta sonu da öyle bir günlerden biriydi yine. Çünkü gece 12.30'da uyandı. Sabah saat 6 falandı. Biz hala uyanıktık. Öyle diyebilirim size. En son 6.15'te falan herhalde ninniyle uyuyor bazen. Bazen süpürge sesiyle uyuyor. Telefonunu ayarlıyorum 15 dakikaya, 20 dakikaya. Kendi kendine kapanıyor. Bazen de o kendisi ninni bitmeden dalıyor. Biz de o ninniyle artık uyumaya alıştık. Biz de öyle uyuyoruz. Hafta sonu dediğim gibi işte uyumayacağı tuttu. Uyutuyoruz, yatağına koyuyoruz, tekrar uyanıyor. Uyutuyoruz, yatağına koyuyoruz, tekrar uyanıyor. Böyle bayağı bir sürdü. Sonra sabah oldu. Saat 8.30'da güne başladık. Yani gece uyumadığı halde bile sabah erken kalkıyor. Her zamanki saatinde uyanıyor. Sabah oldu. Bilge uyandı. Kahvaltısını yaptı. Daha doğrusu çok bir şeyler yemedi daha açıkça söylemek gerekirse. Kahvaltısını yaptı falan. Ondan sonra baktım ki öğle saati geldi, uyku saati geldi Bilge'nin. Uyutayım dedim. Aa, Bilge uyumuyor. Öğlen de uyumadı. Uğraşıyorum, ben uğraşıyorum, babası uğraşıyor, ikimiz birlikte uğraşıyoruz. Diyoruz ki işte bak ayıcıklar da uyumuş, dışarıdaki kediler uyumuş, havhavlar uyumuş. İşte herkes uyumuş, uyku vakti, herkes yorulmuş, uyuyalım, dinlenelim, böyle şeyler söylüyoruz. Ama kesinlikle Bilge uyumuyor. Şimdi de beni dinliyor. Sonra Bilge tamam uyumayacak dedik herhalde. Uyumadı. Akşam oldu. Akşam yemeği yedirmeye çalışıyoruz. Yok, yemiyor. Süt içirmeye çalışıyoruz. Yok, içmiyor. Yani böyle her şeye bir karşıydı. Herhalde bu 2 yaş sendromunun belirtileri diyebilirim. Daha sonra artık hava kararmaya başladı. Saat 9.30-10'a geldi. Bilge'yi uyutmaya çalışıyoruz. Yine uyumuyor. Sonra zar zor bir 10.30-11'e doğru uyuttuk Bilge'yi. Bilge yine başladı 12.30'da 1'e doğru uyanmaya. Yine aynı şekilde yeni doğan bebek gibi uyutuyoruz, yatağına koyuyoruz, uyanıyor. Uyutuyoruz, yatağına koyuyoruz, uyanıyor. Biz Bilge'yi şu şekilde uyutuyoruz bir de. Yanına uzanıyoruz yatakta. Bilge de yastığına uzanıyor. Yatakta uzanıyoruz yanına. Öyle kendi kendine uyuyor. Çok şükür ki uyku eğitiminde kendi kendine uyumayı becerebildik. Ayakta kesinlikle sallamadık. Sallamayı zaten bilmiyor, alışık da değil. Yani anlayacağınız size şöyle söyleyeyim. Bizim hafta sonumuz hep uykuyla geçti. Uykuyla uğraşmakla geçti.
Şu an mutfaktayım, yemek yapıyorum. Akşam yemeği hazırlığını ben bazen <laughs> sabah 10'da bile başlayabiliyorum. Çünkü Bilge'nin sakinliğine bağlı akşam yemeği yapma saatim. Daha sonra tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.